Merhabalar. Zayıflama ilaçları, hapları, zayıflama çayları üzerine size söyleyeceklerim var. Çünkü bunlar oldukça tehlikeli şeyler. Hele de doktor kontrolü olmadan bu hapları, ilaçları kullanmak oldukça tehlikeli. Neden derseniz, çevremde herkes şunu söylüyor. Ben bu hapı kullanabilir miyim? Bu hap bana daha iyi geliyor. Şu bundan daha mı iyi? Bunu kullandığım Ayşe Hanım şu kadar zayıfladı, Fatma Hanım bu kadar zayıfladı. İnanın herkesin bünyesi farklı. Mutlaka bir eksikliğiniz varsa, vücudunuzda ödem varsa, herhangi bir şey varsa, doktorunuz sizde bir eksiklik görürse, krom hapı olur, bilmem C vitamini olur, E vitamini olur, eksik bir vitamin, minerali zaten size doktorunuz önerecektir. Diyetisyeniniz de size herhangi bir hapın nasıl kullanılacağını mutlaka söyleyecektir. Biz hap veya çevrenizde kullandığınız diyet çaylarını kesinlikle önermiyoruz. Bunları ancak sizin beslenmenize uygunsa, ödem veya herhangi bir vücudunuzda şişkinlik varsa bu gene size özel olarak düzenlenecek bir karışım da olacaktır. Basında, dışarıda, herhangi bir yerde okuduğunuz birisine iyi gelen bir hap, ilaç ya da herhangi bir çay veya karışımı kesinlikle kendi başınıza kullanmanız uzun vadede çeşitli hastalıklara, metabolik hastalıklara neden olabilecektir. Lütfen mümkün olduğunca bunları kendi başınıza, özellikle de uzun süreli kullanmayın. İyi günler.